Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu benden sıklıkla istediğiniz sorulardan bir tanesinin yanıtı olacak. Size sabah yataktan çıkmadan yapabileceğiniz on dakikalık bir egzersiz rutini paylaşacağım. Bu rutin sayesinde hem güne çok daha iyi başlayabilir, bel ağrılarınız varsa hafifletebilir ve gün içerisinde çok daha rahat hareket edebilirsiniz. Egzersizler dediğim gibi çok basit egzersizler ama yatakta biraz şöyle vücudu kendine getirebilmek için yapmanız gereken egzersizler. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi gelin ilk egzersizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimizde sizden istediğim şey şöyle bir uzanmak olacak. Ne demek istiyorum? Ellerinizi bu şekilde gösterdiğim gibi başınızın üzerinde birleştirerek vücudunuzu uzatabildiğiniz kadar uzatmanızı isteyeceğim. Bu sayede saatlerdir geçirdiğiniz yatak içerisindeki uyku pozisyonundan biraz olsun çıkabilir ve eklemlerinizin içindeki o kıkırdak dokuyu, bağları, tendonları biraz olsun hareketlendirebilirsiniz. Gösterdiğim gibi kendinizi uzatabildiğiniz kadar uzatacak, o pozisyonda birkaç saniye bekleyecek ve gevşek bırakacaksınız. Burada gösterdiğim gibi ben kendimi mümkün olduğunca hem yukarıdan hem aşağıdan sanki birileri beni çekiştiriyormuş gibi uzatmaya çalışıyorum. Sizden istediğim de aynı şekilde kendinizi uzatabildiğiniz kadar uzatıp birkaç saniye o pozisyonda bekleyip daha sonra gevşek bırakmanız ve bunu beş kez tekrarlamanızı istiyorum. İkinci egzersizimizde bu şekilde bir dizimizi karnımıza çekeceğiz, uzatacağız. Daha sonra diğer dizimizi karnımıza çekip uzatacağız. Bu özellikle kalça bölgesi, diz bölgesi ve ayak bileği eklemi için hareketlendirme egzersizi gibi düşünün. Ve gerçekten çok etkili. O bölgenin yavaş yavaş aktivasyonunu sağlayacak. Eğer yataktan çıkmadan kalça ağrısı yaşıyorsanız bu şekilde egzersizler yapmanız gerçekten yataktan çıktığınızda ağrılarınızı azaltabilir ve çok daha iyi başlamanızı sağlayabilir güne. Bu şekilde gösterdiğim gibi sağ ve sol bacağınızı yirmi defa toplamda karnınıza çektikten sonra dinlenebilir ve bunu sadece üç kez tekrarlayabilirsiniz ya da direkt altmış tane karnınıza çekme egzersizini uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde de sizden istediğim özellikle siyatik sinir dediğimiz bir sinir var ve birçoğunuzda problem yaratıyor ve bel fıtığınız varsa da kalça topuk ağrısı yaratıyor olabilir. Tam olarak bu problemi yatakta çözmek için bir egzersiz olacak. Bu şekilde gösterdiğim gibi bacağınızın arkasından tutup dizinizi düzeltip bükmeye çalışacaksınız. Bu sırada kalçaya yayılan inanılmaz bir gerginlik olacak ama gerçekten çok etkili bir egzersiz.
on kez sağ tarafı yaptıktan sonra on kez sol tarafı yapmanızı istiyorum. Ve gerçekten ama gerçekten çok etkili, mutlaka yapılması gereken bir egzersiz. Gösterdiğim şekilde tutamıyorsanız bir çarşaf ya da havlu yardımıyla da bacağınızın arkasından geçirerek yine aynı egzersizi yapabilirsiniz. on defa sağ, on defa sol yaptıktan sonra üç kez tekrarlamanızı istiyorum. Sıradaki egzersizimizde köprü kuracağız. Köprü kurma egzersizi özellikle kalça, bel, bacak bölgesini çok iyi aktive eden bir egzersiz. Son olarak bu egzersizi yaparak yataktan çok iyi bir şekilde gerçekten çıkabilirsiniz. Bu şekilde gösterdiğim gibi kalçanızı çok fazla zorlamadan sadece düz bir hat oluşturacak şekilde yataktan kaldırmanızı istiyorum. Bu sırada gerçekten kalça bölgesini, bel bölgesini hissedeceksiniz ve kuvvetlenmesi için de güne başlarken harika bir adım atmış olacaksınız. Bu köprü egzersizini on tekrarlı uygulayıp dinlenip tekrar on tekrar dinlenip son kez on tekrarlı uygulamanızı istiyorum. Yani toplamda otuz tekrarlı olacak şekilde köprü egzersizini uyguladıktan sonra güne harika bir başlangıç yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer egzersizlerle ilgili ya da genel olarak kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz olursa lütfen Instagram adresimi buraya bırakıyorum Instagram'dan ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırın. Bu videodaki egzersizlerle ilgili de söylemek istediğim şey, mutlaka ama mutlaka düzenli bir şekilde en az üç dört hafta egzersizleri uygulayın ki gerçekten gün içerisindeki enerjinizin arttığını ve yataktan çok daha kolay çıkabildiğinizi fark edebilin. Diğer videolarda görüşmek üzere.